Bugün günlerden Divriği ve Divriği'de cam terastayız. Muhteşem bir coğrafyaya bakıyor. Birçok cam terasa çıktık ama buradaki dağların heybetini inanın başka bir yerde görmedim desem yalan olmaz. Hele altta Çaltı Çayı'nın menderesi de bu dokuya muhteşem bir keyif katmış. Divriği Kalesi yakın zamanın tarihlenmiş bir kale ama tam olarak tarihini bilmiyorum. Ama karşıda bir Keston Kalesi var ki görmenizi isterim. Kayalara oyulmuş bir kale, yolu yok. Aşağıdan yukarı birkaç saatlik yürüyüşle çıkabileceğiniz bir kale ama orada o kadar güzel, o kadar heybetli duruyor ki anlatamam. Eğer yakın çekimden alabilirsem bir de öyle alalım. Gözetleme kulesi gibi Çaltı Vadisi'ni ve Çaltı Çayı'nı, aynı zamanda karşıda Keston Kalesi'ni ve bütün vadiyi seyretmek için yapılmış büyük bir emek var. Yaklaşık 1 kilometreye yakın bir yürüme alanıyla geliyorsunuz. Yürüme alanı böyle, karşıdaki vadi böyle ve en son bu kulede biraz ayaklarınız titreyerek sizi salladığını, kuleyi salladığını ve biraz içinizi ürperterek bu vadiyi bitiriyorsunuz.